Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimizin başındaki hadis-i şerifin müçtehitlerin hükmü gereği kafirlerin kaplarını kullanmak caiz mi değil mi? Yani gayrimüslim olan ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister yani Yahudi ve Hristiyan olmasın, kafir olsun. Yani bunların kapları kullanmak caiz mi değil mi? Onunla ilgili evvela şu hadis: An Ebi Salebetel Huşeni radıyallahu anhu kal, Ebu, Ebi Salebe Huşeni Allah ondan razı olsun buyurdum. Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz'e geldim. Fekultu ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü, inna bi ardi kavmin ehli kitap. Biz ehli kitabın ülkesinde yaşıyoruz. Ne'kulu fi aniyetihim. Ee, biz onların kaplarından yiyebilir miyiz? Biz onların kaplarından, kaşıklarından, tabaklarından, tencerelerinden herhangi bir yemek yiyebilir miyiz? Kal, Efendimiz selam buyurdum. İn vecettum gayre aniyetihim. Eğer onların kaplarının dışında başka bir kap bulabiliyorsanız felâ te'kul fiha. Onların kaplarından yemeyiniz. Feylem tecidu. Eğer başka kap bulamazsanız faksiluha, onların kapları, eğer yemek mecburiyete kalırsanız onların o kaplarını önce yıkayınız. Sonra ve kulu fiha, onların kaplarla kaplarından yiyebilirsiniz. Muttefakun aleyhi bu hadis. Ebi Ebu Sa'lebe Huşeni <clears throat> Allah ondan razı olsun böyle bir soru sormuştu. Efendimiz de böyle cevap vermişti. Şimdi hadisin vurud sebebi bakalım. Ebu Sa'lebe el-Huşeni bu künyesiyle meşhur olmuş. Yukarıdaki hadisi Ebu Davud ve Ahmet ravinin bu soruyu sormasının sebebini açıklayan bir, ziya, bir ziyade ile nakletmişlerdir. Ebu Davud'un süneninde Ebu Salebe el-Huşeni radıyallahu anhu diyor. Evet, şöyle sorduğu nakletmiştir. Bizler kitap ehli ile komşuyuz. Onların tencerelerinde domuz eti pişiriyorlar. Onlar o kaplarda içki içerler. Bunun üzerine yani biz onların kaplarından yiyebilir miyiz? Böyle bir şey. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, Resul-i Ekrem Aleyhisselam dedi ki eğer onların kaplarından başka kap bulabiliyorsanız onlarınkinden yemeyiniz. Neden? Çünkü onlar kendi kaplarında domuz eti pişiriyorlar veyahut da o kaplarda içki içiyorlar. Ha, eğer bulmazsanız o kapları yıkayın, sonra onlardan yiyebilirsiniz, içebilirsiniz.
Hadisten çıkaran hükümler. Hadisten çıkan hükümler şudur. Evvela yani cumhur ulema. Cumhur ulema yani necistir. Bu kaplardan yiyemezsiniz, içemezsiniz. Zaruri ve mecbur olmadıkça kesinlikle. Biliyorsunuz zaruret olunca ez-zarurat tubihul mahdurat, yani haram olan şey de bazen ne olur? Yani cevaz verilir. Zaruret olmadığı müddetçe cumhur ulema bu kaplardan yemeyin, içmeyin. Ümmeti Muhammed ise cumhur ulemanın içtihadına bağlıdır ve bestadır. Alimlerin büyük çoğunluğu bu görüşte. Evet, şarap diyor ki necistir. E, domuz eti de necistir. E, o kapları onlarla kullanmak, onlar da necis olurlar. Ama Rabia bin Abdurrahman, Leys ve bazı alimler muhalefet etmişler. Demişler ki evet, şarap içmesi necistir ama şarabın bizatihi necis değildir. Böyle iddia etmişler. Şarabın temiz olduğunu söyleyenler ise delilleri mesela vardır. Kendilerine göre delil şudur. Diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam kesinlikle yollarda küçük abdest olsun, büyük abdest olsun yollara kesin abdest yapmayınız. Büyük olsun, küçük olsun. Ne etme, men etmiş, yasaklamış. Eğer şarap necis olsaydı içki hakkında yasak geldiği zaman sahabeler neden yollara ne döktüler? Şarabı döktüler. Buna kıyas etmişler. Yani demişler ki madem eğer yani sahabeler o şarabı yola dökmüşlerse öyleyse tamam mı? Yani bu şarap kesinlikle yani o diğer gibi yani necaset gibi necis değildir. Böyle söylemişler. Evet. Yine hal böyle olunca diyor nasıl olur da Hazreti Selam diyor necis olduğu iddia edilen şarabın yollara dökmesine izin verir. Yine şarabın necis olduğunu gösteren hiçbir şer'i nas varit değildir. Kim dedi? Dedik ya Rabia bin Abdurrahman ve Leys ve bazı alimler diyorlar. Bununla ilgili diyor ki ayette geçen şeytan işi birer pisliktir. Hani diyor ya Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu ricsun, birer pisliktir min amel şeytan. İfadesindeki pislik iğrenç bulunan şey anlamına gelir. Yoksa temizin zıttı olan necaset veya pislik anlamına gelmez demişler. Dikili taş mesela fal okları falan onlar nasıl necis değilse o da necis değildir demişler. Evet.
Şarabın necis olduğunu söyleyen cumhur ise, cumhur ne dedi? Cumhur diyor ki şarap kendisi de necistir. Cumhurun bu görüşü birçok delil öne sürmüşlerdir ve şarabın kendisi de necis olduğuna dair. Yüce Allah diyor şu görüşü kolu şarap, kumar, dikili taşlar, putlar, fal ve şans okları şeytan birer pis, birer pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz ayette. Bu ayetin delil olan yönü şudur ki Yüce Allah şarabın şiddetli bir şekilde haram kılmış, şeriatın şarabı pis gördüğüne dair naslar varid olmuş ve ondan uzak durma, durulması emredilmiştir. Bütün bunlar şarabın kesin necis olduğunu gösteren açık delildir. Bu cumhurun görüşüdür. Ebu Salebe el-Haşemi'nin de Huşeni'nin de hadisi özellikle Ahmet Ebu Davud'un rivayetleri şarabın kesin necis olduğunu ispat etmeye çok açıktır. Evet. Yine burada ehli kitabın kaplarını kullanmayı şüpheli görmüşlerdir. Buhari ve Müslim de geçen hadis mutlaktır. Buradaki ise domuz eti pişirilen ve şarap içilen kaplarla sınırlanmıştır. Bu durumda mutlak olan mukayyede ne olmuştur? Olana hamletmiştir. Mukayyed, mutlak olan mukayyede. Yani eğer yani bu kaplar şarap ve şeyle necis oluyorlarsa öyleyse yani o şarabın kendisi de elbette nedir? Necistir. Bu cumhurun lehine bir delildir. Yine şarabın sokaklara dökülmesinin necis olmadığını gösterir. Bu da niye? Çünkü o andaki gelen emir birden hemen o şarabı yani dökün, yani kaybedin. Bir de o şarap buharlaşır, kaybolur ve yolları kirletmez ve insanlara zarar vermez. Yani kesinlikle necaset konusunda yani bu şarabın diyor ki o yani o küçük abdeste büyük abdeste ne yapılmaz? Yani e, kıyas edilmez. Evet. Çünkü diyor ki yollarda hacet gidermek arasında büyük fark vardır. Çünkü şarap yere döküldükten sonra biter. Oysa yollarda yapılan yani o necaset ise kesinlikle çevreyi kirletir ve insanlara zarar verir. Evet.
Buradan anlıyoruz ki doğru olan şarabın necis olduğunu söyleyen cumhurun görüşüdür. Yani cumhur kesinlikle diyor ki yani şarap necistir, domuz da necistir. Onların onların o hangi kaplarla kullandığı zaman o kaplar da necis olurlar. O kaplarda eğer bizatihi görürsen necistir, onları yıkamadan onlardan bir şey yemeyin. Zaruret olmadığı müddetçe. Dört mezhep imamı da aynen bu görüştedirler ittifaken. Dolayısıyla ümmeti Muhammed evet cumhurun içtihadına bağlıdır. Aa, ayrı birer mezhep mesela içtihad etmiş o ayrıdır. Bazıları diyorlar ki madem öyledir bu mesela kolonya falan vesaire bunlar nasıl olacak? Burada İmam-ı Azam'ın bir içtihadı vardı. Diyor ki bu insanların faydası için eğer kullanılıyorsa buna ondan sonra bir zarar yoktur. Necaseti hafife gibidir. Mesela adam mesela diyelim ki mikrobu öldürmek için işte hastanede falan kullanıyorlar. Ondan sonra bunun ondan sonra haram olmadığını İmam şey İmam Hanefi bu şekilde diyor ki o necis değildir. Şafiler diyorlar ki yani kafirlerin gayrimüslimin kaplarını kullanmak mekruhtur. Nasıl? Elbiselerini kullanması gibi mekruhtur. O mekruh kerahat nereden geliyor? Sadece o şarabı veya domuz etini kullanmak, o kaplarda kullandıkları için. Yoksa onları yıkarlarsa o kerahat de yoktur. Dolayısıyla İmam-ı Hanbel de diyor ki eğer o kapları eğer şarap veya domuz etiyle kullanılmıyorsa onlar mubahtır. Ancak ne zaman, ne zaman kerahettir, ne zaman mekruhtur? Eğer bizatihi gözlerine görseler ki kullansalar o zaman o kapları mesela domuzun etiyle veyahut da şarapla kullansalar o zaman kerahat sabit olur. Yoksa mekruh değildir, mubahtır. İmam Hanbel de böyle söylüyor. Allah hepsinden razı olsun. Hulasa cumhurun görüşü evet gayrimüslimin kapları nedir? Yani kullanmak caiz değildir. Ancak eğer bulma, bulsalar başka kap varsa başka kap kullanacaklar. Başka kap bulmazlarsa o kapları yıkayarak onları kullanabilirler. Biz de zaten cumhurun içtihadına boyumuz eğiktir. Evet. Üstadımız yine Allah razı olsun. Yine ricalardan okuyoruz. Ricalar. Yani hepimiz elbette yani böyle teselliye muhtacız. Çünkü her gün evet ömrümüzün bir taşı yere düşüyor, kayboluyor. Altıncı rica, bir zaman üstad diyor, elim bir esaretimde insanlardan tebehüş edip Barla yaylasında, Çam Dağı'nın tepesinde yalnız kaldım. Yalnızlıkta bir nur arıyordum. Bir gece o yüksek tepenin başındaki yüksek bir çam ağacının üstündeki üstü açık odacıktaydım.
Üç dört gurbeti biri bir içinde ihtiyarlık bana ihtar etti. Altıncı mektupta izah edildiği gibi o gece ıssız, sessiz, yalnız ağaçların hışırtılarından ve hemhemelerinden gelen hazin bir sada, bir ses, rikkatime, ihtiyarlığıma, gurbetime ziyade dokundum. İhtiyarlık bana ihtar etti ki, gündüz nasıl şu siyah bir kabre, şu siyah bir kabre tebeddül ettim, dünya siyah kefeni giydim, öyle de senin ömrünün gündüzü de geceye ve dünya gündüzü de berzah gecesine ve hayatın yazı dahi ölümün kış gecesine inkılap edeceğini kalbin kulağına söyledi. Kalbin, kalbimin diyor kulağına söyledi. Nefsim bil mecburiye dedi. Evet, ben vatanımdan garip olduğum gibi bu elli sene zarfındaki ömrümde zeval bulan sevdiklerimden ayrı düştüğüm, düştüğümden ve arkalarında onlara ağlayarak kaldığımdan ve bu vatan gurbetinde daha ziyade hazin bir elim bir gurbettir. Ve bu gece ve dağın gariba, garibane vaziyetindeki hazin gurbetten daha ziyade hazin ve elim bir gurbete yakınlaşıyorum ki bütün dünyadan birden ayrılmak zamanı yaklaştı, yakınlaştığını ihtiyarlık bana haber verdi. Bu gurbet, gurbet içinde ve bu hüzün, hüzün içindeki vaziyetten bir rica, bir umit, bir teselli, bir nur aradım birden. İmanı billah, amentu billahi, imdadıma yetiştim. Öyle bir ünsiyet, öyle bir teselli o iman bana verdi ki, bulunduğum muzaaf vahşet, içi, vahşet bin defa tezauf etse idim, yine o nur, o imanı billah bana kafi ve vafi geldi elhamdülillah. Elhamdülillah ki imanımız vardır. Elhamdülillah kainattaki bütün mahlukatı canlı ve cansız her birisi birer muniz, birer arkadaş, birer yoldaş gibi bakıyoruz. Ama kafir gibi olsaydık veya kafir olsaydık vay halimize. Elhamdülillah ki Müslümanız. Elhamdülillah ki imanımız var. Evet, ey ihtiyar ve ihtiyareler, madem rahim bir Halık'ımız var, bizim için gurbet olamaz. Madem o var, bizim için her şey var. Madem Allah var, her şey var. Çünkü bütün turralar, bütün mahlukat onun birer imzası, birer turası, birer mahluku, birer abidi, birer evet kuludurlar. Kendi lisanlarıyla, kendi halleriyle, kendileriyle.
Hali dağlar, hali dağlar, boş sahralar Cenab-ı Hakk'ın ibadıyla doludur maşallah. Zişur ibadından başka onun nuruyla, onun hesabıyla taşı da ağacı da birer munis arkadaş hükmüne geçer. Lisan-ı hal ile bizim ile konuşabilirler ve eğlendirirler. Evet, bu kainatın mevcudatı adedince, bu kainatın varlıkların sayısınca ve bu büyük kitab-ı alemin harfleri sayısınca, bu kainat bir kitaptır. Her bir mahluk onun bir harfidir. Sayısınca vücuduna şehadet ederim. Eden, yani her bir bu kainat bir kitaptır. Her bir mahluk bir harfidir. Her bir harf Cenab-ı Hakk'ın vacib vücuduna şehadet eder. Ben de onlarla beraber şahitlik yapıyorum. Ve ziruhların medar şefkat ve rahmet ve inayet olabilen cihazatım ve met'umatım ve nimetleri adınca rahmetini gösteren deliller, canlı cansız her bir mahluk kendine mahsus Cenab-ı Hak rahmetiyle şefkatiyle onlara ne yapıyor? Met'umat gönderiyor. Rızık gönderiyor. Evet, bütün bunları gösteren deliller, şahitler bize Rahim, bize Kerim, Enis, Vedud olan Halık'ımızın, evet biz biliyoruz ki bir Halık'ımız var. Bize merhamet ediyor, bize şahittir, bize Rahim'dir, bize Kerim'dir, bize Munis'tir. Her şeyi bize arkadaş eylemiş. O Halık'ımızın, Sani'imizin, Hamimizin, bizi koruyan odur. Hamimizin dergahını gösteriyorlar. O dergahta en makbul bir şefaatçi elbette nedir? Aciz ve zaaftır. Aciz ve zaaf da en çok ne zaman insana müdahale eder? İnsan ihtiyarladığı zaman artık gücü birçok şeye yetmiyorsa o zaman aciz ve zaafını tam manasıyla anlıyor ve hissediyor. O gün daha gelmeden önce Ya Rabbi daima aciz ve zaafımızı daima bize bildir ve bizi hiçbir zaman aciz ve zaaf sıfatının dışına çıkarma. Ve aciz ve zaafın tam zamanı da ihtiyarlıktır işte. Böyle bir dergaha makbul bir şefaatçi olan ihtiyarlıktan küsmek değil. En makbul bir şefaatçi nedir? O aciz ve, ve zaaftır. O da ihtiyarlık zamanında ne yapıyor? Meydana çıkıyor. Öyleyse ihtiyarlıktan küsmek değil, belki tam manasıyla o ihtiyarlığı sevmek ve elhamdülillah ki ala kulli hal ben ihtiyarım. İhtiyarlık bana aciz ve zaafımı gösterdi. O aciz ve zaafla Cenab-ı Hakk'ın şefkatini, merhametini celp ettiriyor bize. Allah'ım bizi kendine karşı aciz ve zaaf ve fakir bilen mümin kullarından eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.